6 Nisan 2020 Almanya'da vaka sayısı 100 bini, ölü sayısı 1600'ü geçti. Ama salgının yayılma hızı son günlerde düşüyor. ABD kötü durumda. 350 bini geçti vaka. İspanya'da İtalya'yı geride bıraktı bu noktada. Fransa 100 bine yaklaşmış durumda. İngiltere'de 50 bin, Türkiye'de 30 binin biraz üzerinde. İsviçre, Belçika 20 binin üzerinde. Hollanda'da 20 bine yaklaşıyor, 19 bin sınırında. Ama bu rakamlara çok takılmamak lazım aslında. Ters açıdan bakarsak dünya genelinde 273 bin kişi de koronayı yenerek iyileşti. Örneğin İtalya'da 104 yaşında bir kadın Ada Zanusso koronayı yendi. 1920'de de İspanyol gribini yenmişti. Herkese umut oldu. Allah uzun ömür versin kendisine. Almanya'da Angela Merkel bugün yeniden kameralar karşısına çıktı. Avrupa Birliği'nin tarihteki en büyük krizini yaşadığını söyledi. Bu bir var olma sınavı dedi. Bu krizden güçlenerek çıkmalıyız. Tüm ülkelerin yararına olur. Almanya, Avrupa iyi olursa ancak iyi olur uzun vadede dedi. Kısıtlamaların ne zaman biteceği çok tartışılıyor. Bu noktada bir şey söylemedi ama ne zaman bitmeyeceğini en azından söyledi. Buna göre 19 Nisan'dan önce kısıtlayıcı tedbirlerin yumuşatılması söz konusu olmayacak. Ancak o tarihten sonra kademeli olarak esnemeler gerçekleştirilebilecek. Avusturya'da ise 1 Mayıs itibarıyla tüm iş yerlerini, alışveriş merkezlerini ve kuaförleri açmayı düşünüyor hükümet. Başbakan Sebastian Kurz bugün bir açıklama yaptı. Sağlık Bakanı ve İçişleri Bakanı ile beraber 14 Nisan'dan itibaren 400 metrekareden küçük alana sahip olan işletmeler, inşaat ve bahçe malzemeleri satan marketler açılabilecek. Restoranların ve kafelerin ise Mayıs ortalarında açılması bekleniyor. Diğer taraftan önlemlere ve uyarılara uyulmasını da istiyor Başbakan. Haftaya örneğin yeni tedbirler, toplu taşıma araçlarında maske kullanma mecburiyeti gibi tedbirler gündeme gelecek. Türkiye'ye gidenlere 14 gün karantina uygulanıyordu yurt dışından. Artık Almanya'ya gelenlere de 14 gün karantina uygulanacak. 10 Nisan tarihinden itibaren geçerli olacak bu uygulama. Bu herkes için geçerli. Sadece kısa süreliğine yurt dışına gidip gelenler istisna. Kimler? İşte iş insanları, kamyon tır şoförleri, sağlık emekçileri, işte doktorlar, hemşireler, hasta bakıcılar vesaire ve tabii ki dışişleri personeli, diplomatlar bundan muaf olacak. Ayrıntılara hükümetin açıklamasından bakabilirsiniz. Almanya'da bu arada Ekonomi Bakanlığı da korona ile mücadelede yeni bir mobil uygulama üzerinde çalışıyor. Gittiğiniz yerleri ve temas ettiğiniz kişileri takip edecek bu uygulama. Pozitif çıkan biriyle kesişme yaşanmışsa, aynı yerde bulunmuşsanız size uyarı gönderilecek ve karantinaya alınacaksınız. Tabii bu veri koruma tartışmalarında, kişisel veriler tartışmalarını da beraberinde getiriyor. Avrupa Birliği bu konuda ortak bir uygulama geliştirilmesini istiyor. Yani bu kadar kriz durumunda bile veri korumayı ciddiye alıyor Avrupa Birliği.
Almanya'dan yeni bir ekonomi paketi var. Maliye Bakanı Olaf Scholz açıkladı. Geçtiğimiz sene mali durumu iyi olan şirketler 3 aylık gelirlerine kadar kredi isteyebilecekler. Üst limit 10 ile 50 kişi arasında işçi çalıştıranlar için 500 bin avro. Çalışan sayısına göre bu rakam artabiliyor. Yani alınan kredi artabiliyor. Çalışan sayısı arttıkça. Orta işletmeler, orta büyüklükteki işletmelere yönelik yeni bir paket. Böylelikle Almanya'nın açıkladığı bu ekonomi paketlerinin toplam miktarı da 1 trilyon avroyu bulmuş oldu. Bunlar işte büyük şirketler en başta, sonra orta ve küçük şirketlere gidiyor. Tabii ki ekonominin yara almaması için, işte işçilerin çalışmaya devam edebilmesi için şirketler mümkün olduğunca ayakta tutulmalı ama bugüne kadar zaten bu holdinglerin kazandığı ciddi miktarda getiriler, gelirler vardı. Bunlar yıllarca biriktirdiler. Kimin kenarda parası yok? Kim ay sonunu zor getiriyor? Onları da doğrudan ilgilendiren bazı düzenlemelerin yapılması lazım diye düşünüyorum. Yani vatandaşlara bugünlerde doğrudan gelir desteği sağlanması lazım diye düşünüyorum. Ama siyasetçiler nedense bu konuyu pek dikkate almıyorlar. Zannediyorum pek tanımıyorlar halkı. Almanya'da kimsenin paraya ihtiyacı yok gibi bir görüş var, böyle bir algı var ama maalesef bu ülkede yaşayanların üçte biri ay sonunu zor getiriyor. Bir sonraki ay geçimini sağlamak için yeniden maaş almak zorunda. O maaşı alamazsa standartları düşüyor. Yeşillerin bu noktada önemli bir önerisi var. Herkese gelirden bağımsız olarak ayda 1000 avro ödenmesini istiyorlar. Bunun üstüne daha fazla kazanmak isteyen de çalışır, istemeyen çalışmaz görüşündeler. Yani böylelikle sosyal yardım aldığı için çalışmayı tercih etmeyen veya işte çalışırsam yardımım kesilir diye çalışmayı tercih etmeyenler de ekonomiye kazandırılabilir. Gençlik Kolları da Yeşillerin bir açıklama yaptı bu kriz döneminde. En azından her ay her aileye 1000 avro ödensin dediler. Ama ne olur bilemiyoruz. Avrupa Birliği dayanışması tartışmaları yine devam ediyor. 200 hasta getirilmiş Almanya'ya. Bugüne kadar toplam 200 civarında hasta getirilmiş Fransa'dan, İtalya'dan, diğer ülkelerden. Dayanışma için güzel bir örnek. Bir taraftan bu örnek var, diğer taraftan da maske savaşları devam ediyor. İşte Çekya İtalya'ya giden maskelere el koydu. Fransa, İspanya'nın ve İtalya'nın maskelerinin yarısını aldı, kamulaştırdı. Almanya iki kere maskeleri çaldırdı. İşte ABD diğer taraftan havalimanlarında daha fazla para verip uçakları kendi ülkesine yönlendirmeye çalışıyor. Ortalık bu açıdan da karışık. Ekonomik sıkıntılar sadece Almanya'da ve paketler sadece Almanya'da değil, her yerde. Fransa'da da 2008 yılında dünya genelinde bir kriz yaşanmıştı. Ama korona kaynaklı ekonomik etkiler o krizden çok daha büyük hasarlar bırakacak. Bugün Maliye Bakanı açıkladı. Eğer tedbirler bir ay devam ederse bu kısıtlamalar, sokağa çıkma, dükkanların kapanması falan, ekonomide %3'lük bir küçülme bekleniyor. 2 ay sürerse %6, yani böyle böyle devam edecek. Halk tabii evde sıkılıyor ama sürecin bir an evvel tamamlanması ekonomi açısından da iyi olacak. Aksi takdirde salgın sonrası bambaşka sorunlarla karşılaşabileceğiz.
Bu arada Fransa'da iki gurbetçi bugün yaşamını yitirdi. Böylelikle ölen vatandaşlarımızın sayısı 57'ye yükselmiş oldu sadece Fransa'da. Mulhouse bölgesinde de 50'den fazla vatandaşımızın hastanelerde tedavi altında olduğu belirtiliyor. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Tedavi görenlere de acil şifalar. Hollanda'da Başbakan korona sonrası inşa süreci uzun olacak dedi. Durum normale döndükten sonra bile bunun sosyal ve psikolojik etkileri tabii hissedilebilecek. Yani hemen herkes birden sokağa çıkamayacak. Psikolojik etkileri olacak. 20'li yaşlarda bir genç bugün yaşamını yitirdi. Yani ilk kez bu kadar genç bir ölüm görüldü. Ülkede ayrıca bu zor durumda olan futbol kulüpleri için de bağış toplanmaya başlandı. Cezaevleriyle ilgili bir açıklama geldi. Avrupa Konseyi İnsan Hakları Komisyonu'ndan mahkumların durumuna dikkati çektiler. Salgın nedeniyle biliyorsunuz daha evvel de ifade ettik. Cezaevlerinde tutukluların durumu, hijyen standartları tam olarak korunabiliyor, sağlanamayabiliyor ev kadar. O nedenle Avrupa'nın birçok ülkesinde bu cezalarının bitmesine az kalan mahkumların tahliye edilmeleri gündeme gelmişti. Almanya'da şu ana kadar cezaevinden bir pozitif vaka haberi gelmedi. Ama Belçika'da örneğin 4 tutukluda ve çok sayıda gardiyanda virüse rastlandığına ilişkin haberler var. Hafta sonu diğer taraftan Belçika demişken Brüksel'de mesela kısıtlamalara uymayan yaklaşık 500 kişiye de ceza kesmiş polisler. Belçika'nın yine birçok bölgesinde de polisler yakalarına kamera takıp dolaşmaya başlamışlar. Böylelikle yasaklara uymayanlar daha kolay ve kanıtlı bir şekilde tespit edilebilecek. Tabii Avrupa bir yandan mahkumların tahliyesini tartışıyor ama diğer yandan da suçlar işlenmeye devam ediyor. Karantina günlerinde özellikle kadına yönelik şiddet iki katına çıktı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres bugün bir açıklama yaptı. Hükümetlerin bugünlerde kadına yönelik şiddeti önleme çağrısında bulundu. Yani sığınma evlerinin açık kalmasını istedi. İstismarcılar cezalandırılsın, bunun için mahkemelerin çalışması lazım dedi. Dün Avusturya'nın eski Dışişleri Bakanı bir kadın onun şiddete uğradığını söylemiştik. O haberi vermiştik eşi tarafından. Yani Avrupa Birliği'nde maalesef her üç kadından biri hayatında en az bir kere fiziksel veya cinsel şiddete uğruyor. Siyasetçiler, işte Birleşmiş Milletler, kurumlar, dernekler ara sıra böyle güzel açıklamalar yapıyorlar. Ama kadınlar günün sonunda yine kaderleriyle baş başa kalıyorlar. Tabii her kadın değil, İngiltere Kraliçesi 2. Elizabeth bugün halka hitap etti. Çok nadirdir kraliçenin Noel dışında konuşma yapması. Şunu söyledi, bugünlerde gösterdiğimiz duruşla önümüzdeki yıllarda gurur duyacağız dedi. Sağlam duralım dedi. Şu açıdan önemli bir konuşma. Bugünlerde herkes korona salgınını İkinci Dünya Savaşı ile kıyaslıyor. İşte İkinci Dünya Savaşı'nda şöyleydi, bugün böyle gibi. Kraliçe Elizabeth 93 yaşında.
O savaşı bizzat yaşamış bir isim. 1940 yılında işte Alman hava saldırılarından ötürü tahliye edilen çocuklara hitap etmişti. Bir radyo konuşması yapmıştı. O günler geldi geçti, bugünler de gelecek. Yani önemli olan, bu konuşmayı dinleyince benim o aklıma geldi. O gün de konuşan isim aynı, bugün de konuşan isim aynı. O günler gelip geçtiği için bugünler de geçecek diye düşünüyorum. Bazen işte üzülürüz, işte bir hayır şer var zannederiz ama hayır vardır o, işte kötü bir şey geldiğini düşünürüz ama aslında o bizi belki daha başka bir beladan korumuştur. Korona vakası görülmeyen örneğin ilginç bir şey söyleyeyim. Çok az sayıda dünyada ülke var. Bunlardan biri Pasifik'te Vanuatu. Vanuatu bir ada ülkesi. Oraya korona yokmuş diye gidenler maalesef çok daha büyük bir sürprizle karşılaştılar. Ülkeyi kasırga vurdu. Evler yıkıldı, arabalar, tekneler, her şey savruldu gitti. İnsanlar kaçamadılar da mağaralara sığınmak zorunda kaldılar. Yani dünyanın düzeni böyle. Çok da fazla kafaya takmamak lazım. Şems-i Tebrizi'nin bir sözüyle bitirelim. Düzenim bozulur, hayatımın altı üstüne gelir diye endişe etme. Nereden biliyorsun hayatının altının üstünden daha iyi olmayacağını? Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.